Gelî bawermendan! Soz û peymanên xwe bi cih bînin. Ji bilî yên ji we re bên xwendin û ji bilî yên ku we di îhraman de nêçir kirine. Bêguman Xwedê tiştê bivê biryarê pê dide.
Uygulamamızın adı Qurana Kurdî. Uygulamamıza girdiğinizde e, ana sayfada e, ilk önce böyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz. E, sesli mealleri dinlemek istediğinizde şuna tıklıyorsunuz. Burada Kurmancî meali, e, iki tane Kurmancî mealimiz var. E, bir tane e, Kirdi yani Zazakî meal, bir tane de Soranî mealimiz var. Bir tane Kurmancî meali açıyoruz şu şekilde. Burada okuyan kişiler farklı her iki Kurmancî mealde de. E, Kurmancî meali hem dinleyebilir hem de okuyabiliriz. Bunlar da Zazakî ve e, Soranî mealler. Bunun dışında yazılı mealler de var. Biz dört kişilik bir ekip olarak Kürtçe üzerine çalışıyoruz. Geçen yıl e, Ramazan ayında e, bu, e, bir arkadaşlarımızdan biri e, Kürtçe Kur'an mealini dinlemek istedi. Sonra araştırmalarımız neticesinde böyle bir mealin e, olmadığını, uygulama olarak olmadığını fark ettik. Ve bunu bir uygulama olarak yapma kararı aldık geçen yıl. E, geçen yıl Kurmancî, Kürtçenin Kurmancî lehçesinde bunu e, yapma imkanımız oldu. Bitirdik. Bu yıl da ona e, Zazakî lehçesinde bir e, ekleme yaptık. E, Zazakî lehçesinde hiçbir şekilde yoktu. Sesli meal yoktu. E, meal de doğru düzgün piyasada yoktu zaten e, Zazakî olarak. E, biz bunun hem Zazakî bir çevirisini yaptırdık bir e, Kürt yazara, hem de e, bunu sesli olarak okuttuk. Onu da uygulamamıza ekledik. Bir de buna Soranî lehçesinde, Kürtçenin Soranî lehçesinde bir e, veri ekledik. Soranî lehçesinde zaten yapılmıştı daha önce. Biz sadece o verileri alıp uygulamamıza ekledik. Bir de bunun dışında e, şöyle bir ekleme de yaptık. İçinde artık uygulamamızın içinde Kürtçe atasözleri, e, çocuk isimleri de mevcut. Bir de e, isteyen istediği şekilde beğendiği ayeti e, kendisine göre dizayn edip e, sosyal medya hesaplarında da paylaşabilir. E, şu anda e, uygulamamız bitmiş şekilde Kürtçenin Kurmancî, Soranî ve Zazakî lehçelerinde e, Kur'an mealini e, herkes dinleyebilir. Uygulamamızın adı Qurana Kurdî. Play Store ve App Store'da e, ulaşabilir e, herkes bu uygulamaya. E, girdikleri zaman e, e, Kur'an'ın hem Kürtçesine hem Arapçasına ulaşabilirler. Kürtçenin üç lehçesinde bir de e, Arapçasını da dinleyebilirler yani. İsterlerse sadece e, yazılı olarak da bunu okuyabilirler. Kürtçesini yazılı olarak da okuma imkanları var.
Par me aplikasyonek çêkiribû, uygulamayek li ser meala Kurdî. Tenê ya Kurmancî me çêkiribû par. İsal me ya Zazakî û Soranî jî çêkir. Kesên ku bixwazin Play Store yan jî App Store dikarin bikevin bi navê Qurana Kurdî, dikarin li vê aplikasyona me bigerin û bi awayekî bi deng û nivîskî dikarin Quranê bi Kurmancî, Zazakî û Soranî hem bixwînin hem jî lê guhdarî bikin. Niha di sepana me de, di aplikasyona me de gotinên pêşiyan û navê zarokan yên Kurdî jî hene. Çend taybetiyên nû jî me lê zêde kirin. Hûn bikevin Play Store yan jî App Store bêjin Qurana Kurdî, hûn dikarin bigihîjin vê aplikasyonê.